Nasıl imzalatacağım? Onu kandırıp işimi halledeceğimi sanmıştım. Ama duygularıma kapılmaya başladım. Ve kendim kandım. Ona yaklaştığımda bana bir şeyler oluyor. Ona yaklaşmamalıyım. Çünkü bana büyü yapıyor. Mesafemi korumalıyım. Yoksa onu tuzağa düşüreyim derken kendim tuzağa düşeceğim. Ve o da beni kölesi yapacak. Abi buna kapılma. Derin bir nefes al ve sakin ol. Ama onu ikna edemezsem nasıl imzalatacağım? Kolay kolay imzalamaz. Ayrıca evrağı da okur. Ve eğer okursa... Evet, onun kafasını karıştırıp imzalatabilirim. Tuzağı kurdum ve farkında değil. Yarın bir şekilde evrağı imzalatacağım. Tamam, insanlar değişebilir ama bu onları sevmeyi bırakmamızı sağlayamaz. Kimseyi seni ikna etmeye çalıştığım kadar çalışmamıştım. Kabul et. Kabul edersen sana dünyadaki bütün endişeleri unuttururum. Seni sevdiğime nasıl ikna edebilirim ki?
Bunu nasıl yapabildin? Senin gibi biri böyle şeyler yapamazdı. Ben bunları neden yaptığını biliyorum ve... Hayır, benim yüzümden senin değişmene izin veremem. Benim yüzümden değişemezsin.
Hayır Abhi, ne düşünüyorsun? Bu karakterine uygun değil. Onu hiçbir şey için zorlayamazsın. Eğer onu zorlarsan ona ihanet etmiş olursun. Ama başka seçeneğim de yok. Çünkü kontrol onda olursa beni kukla gibi oynatmaya devam edecek. Bana emir verecek ve beni parmağında oynatacak. Hayatım için gücü geri kazanmam şart. Kontrolü geri aldığımda istediğimi yapabilirim ve o benim parmağımda oynar. Beni asla bırakamaz. Ve bir gün onu sevdiğimi anlar. Gücümü kullanarak onu Tombiş'e geri döndürürüm. Tombiş'e döndüğü zaman da artık parayı umursamaz. Sadece beni düşünür. Beni sever. Bütün hayatımı huzur içinde onunla geçirebilirim. Ama bunun için gücü geri kazanmalıyım. Bunun için de tek bir yol var.
Ah, bu güzelmiş. Bunu veremem. Bunları topla.
Affedersiniz.
Evet.
Üçünüze bir sorum var.
Soru mu?
Tamam, sor o zaman.
Dün gece dışarı çıkanınız oldu mu?
Ben yemekten sonra yattım.
Ben de karanlıktan çok korkarım. Gece asla dışarı çıkmam.
Ben dün gece arkadaşlarımdan birinin yanına gittim.
Öyle mi? O zaman Alya ve Tanu'ylaydı. Ona direkt soramam. Başka birine sormalıyım.
Ne oldu?
Yok bir şey. Söylesenize bana, babanız her zaman evde oturuyor. Bir şey yapmıyor mu?
Ben çalışırken veya iyi kazanırken babamın çıkmasına ne gerek var peki?
Bu doğru tabii. Ama bütün işler para için yapılmaz. Derler ki insan boş durduğu zaman şeytan çalışmaya başlarmış. İnsana yanlış şeyler yaptırırmış, öyle derler.
Ne demeye çalışıyorsun sen? Açıkça söylesene.
Bunu kimseye söylemeyin. Dün gece geç saatte Tanu ile Alya'yı o dekoratörle konuşurlarken gördüm. Ama yanlarında biri daha vardı. O üçüncü kişi de sanırım sizin babanızdı. Ben sizin ailenizi pek iyi tanımıyorum. Durum şu ki, bana sorarsanız babanız epey yaşlandı. Ama siz akıllı birisiniz. Siz ona anlatın. Artık günlerini dua ederek, torunlarıyla oynayarak geçirsin, onları dolaştırsın. Zaman geçirmek için kötü şeyler yapmasın. Ne oldu? Ne düşündünüz?
Ben haklı olduğunu düşünüyordum. Bunu yapmamalı.
O benden büyük, bu yüzden ben bir şey yapamam ama şunu sakın unutmayın. Eğer buna devam ederse Bayan Aurora'ya anlatırım. Hepimiz biliyoruz. O kimseyi affetmez ve hemen cezasını verir. Unutmayın.
Bu adam tam bir casus. Eğer ona dikkat etmezsem sırlarımı ortaya çıkartacak.
Büyük anne nerede acaba? Ona abinin planlarını anlatmam lazım. Ancak o bana fikir verebilir. Evet Bülbül.
Abla, neler oluyor?
Her şey yolunda. Büyük anneye bir şey sormaya gelmiştim.
Ne soracaktın?
Sana sonra anlatırım ben. Neden senin sesin böyle kötü? Evde bir sorun mu var yoksa?
Hayır, her şey yolunda.
Bülbül, bana doğruyu söyle. Annem iyi mi?
Abla, annem iyi ama sana olan nefreti giderek artıyor. Dün iyice abarttı. Neler söylediğini tahmin bile edemezsin.
Ne dedi ki?
Boş ver. Söylersem senin de moralin bozulur sonra. Sadece işine odaklansan daha iyi olur. Ben buradayım. Her şeyi hallederim ben. Tamam mı?
Ben artık ne yapacağımı hiç bilmiyorum Bülbül. İşler düzeleceğine kötüye gidiyor.
Neden? Ne oldu ki?
Bülbül, büyük anne geldi. Onunla konuştuktan sonra seni ararım.
Tamam. Güle güle.
Abhi yine ne yaptı?
Abiyle ilgili konuşmaya geldiğimi nereden anladın büyük anne?
Yüz ifadenden anlamak hiç de zor olmuyor. Bana torunumu şikayet edeceğinden eminim.
Bu defa haddini iyice aştı ve yanlış yollara sapıyor artık.
Yanlış yollara mı?
Evet büyük anne. Ben artık ne yapacağımı hiç bilmiyorum büyük anne.
Eğer kontrolünü kaybederse imzalatmak kolay olacak. Ama nasıl yapacağım? Direkt söylersem anlar. Bunu kendi isteğiyle yapması gerekiyor. Al, geldi işte. Ve şimdiden morali bozuk görünüyor. Bugün bırakayım. Yarın denerim. Ama bugün yapmazsam Tanu beni mahveder.
Yanlış bir şey yapacak. Ve hiç tereddüt etmiyor. Ne kadar da değişmiş. İnanamıyorum.
Sabah olanlar yüzünden kızgın olabilir. Ama yaptığım şey de yanlıştı yani.
Neden kızgınsın?
Sana ne? Neden soruyorsun?
Bana kızgın olduğunu biliyorum.
Demek biliyorsun.
Sabah onu bilerek yapmamıştım. Hatam için özür dilerim.
İmzalatmaya çalışacağını sanıyordum. Ama başka bir şey düşünüyormuş. Ona güvenmiyorum. Üzgün numarası yapıyordur bu.
Çok özür dilerim.
Aa, hiç önemli değil. Bir daha olmasın. Ben unutmuştum. Bana hatırlatma.
Hadi yat sen.
Nereye?
Benim uykum yok. Bu yüzden seni rahatsız etmektense temiz hava alayım dedim. Ha?
Aa, biraz içebilirsin. Sonuçta hep bunun yardımcı olduğunu söylerdin, değil mi?
Kendi söyledi. Kabul etsem mi? Ama bana eşlik etmez ki. Boş ver. Evet ama olmaz. Bugün temiz hava almak istiyorum.
Çok garip. Tanu'ya beni sarhoş edip evrak imzalatacağına söz vermişti. Ama içmeyi de reddetti. Bir şeyler dönüyor. <laughs>
Sen ne içiyorsun?
Bir şeyler içiyorum.
Peki neden içiyorsun?
Neden mi içiyorum? Canım ne isterse yaparım. Biraz canım sıkkın. Sen de bana eşlik edebilirsin, hadi.
Bak, sana eşlik etmem. Ama çizgi film izleyebilirim. Bu en sevdiğim. Bu fare var ya.
O benim. Ve kedi de sensin. Bu yüzden tüm çabalarına rağmen beni yakalayamıyorsun. Su mu yani?
Su. İçmenin bir kuralı vardır. İnsan bunu içerken sabit durmamalı.
Aman tanrım, ne içtim ben böyle?
<laughs> Benimle mi oynayacaksın? Ben oyunu değiştiririm bebek. Hadi bakalım. Şimdi imza zamanı. Umarım sızmaz. Ne oldu?
Ben buna alışkın değilim de başım dönmeye <clears throat> başladı biraz.
Öyle mi? Ne yapıyorsun?
Meditasyon.
Tamam, oyun tamam. Artık ben de oyuna başlayabilirim. Öyle meditasyon yapılmaz.
Nasıl yapılır peki?
Onu da mı ben söyleyeyim?
Başım çok dönüyor, lütfen.
Tamam, sana iki poz öğretirim. İlk poz. Nasıl? İkinci poz. Bak, eğer ayılmak istemiyorsan böyle yapmalısın. He? Dene hadi.
Peki.
Ne yapıyorsun sen?
Yapamıyorum, başım çok dönüyor benim.
Ama çok basit. Tekrar dene hadi.
Bunları nereden öğrendin?
Bunlar yakın zamanda çıktılar.
Peki nasıl öğrendin söyle.
Ben bu pozları çok özel bir enstitüde öğrendim ve çok katı insanlar. Herkese öğretmiyorlar, özellikle de eziklere.
Öğretmiyorlar mı? Sırf zenginlere mi öğretiyorlar? Fakirlere ayrımcılık mı yapıyorlar?
Ay, 2 dakika sus hadi, ben sana gösteririm, bekle. Gördün mü? Bunu imzalamalısın. Eğer bunu imzalarsan bu formu hemen incelerler ve eğer geçersen sana farklı pozlar öğretirler. Hı? Hey, öyle olmaz. Önce söz ver. İmzaladıktan sonra vazgeçmeyeceksin. Ha? Yoksa şöhretim zedelenir.
Tamam, öğrenmek için imzalamam gerek.
Tabii.
Evet.
Bir saniye. Ay, fan nerede?
Fan mı?
Hadi imzala. Ah, harika.
Başka?
Hayır, bana açık çek imzaladın, artık bütün paran benim.
Ne?
Yok bir şey.
Tamam. Sen bir yere gitme. Ben hemen geliyorum.
<laughs> Bu evden sonsuza dek gideceksin.
Sakın gitme.
Evet. Başardın abi. Artık sahibim değilsin. Ben de kölen değilim. Artık tamamen özgürüm. İşte zafer. Bundan sonra sadece benim dediğim olur. Ev benim, şirket benim, müziğim benim, her şey yine benim olacak. Ve o... Ne yapıyorsun? Sen delirdin mi? Ver onu bana. Ver. Hadi ver.
Sonuçta bu benim formum ve artık bende kalacak canım.
Sen zahmet etme. Sen patronsun. Senin için çalıştığıma göre onu ben verebilirim.
Ha, enstitüyü görmek istiyorum ama ben.
Evrağı ver bana. Hadi ben seni enstitüye götürürüm. Merak etme.
Hayır hayır, sen önce bana pozları göster. Mülakatta başarılı olayım ki beni de seçsinler. En iyisi olmalıyım ben, lütfen.
Sana sonra gösteririm. Önce evrağı ver.
Hayır hayır, önce bana pozları göstereceksin.
Hadi. Evrağı yırtacaksın.
Ha, sorun değil, yenisini alırız. <laughs> Aldım. Ben saklarım bunu.
Ne?
Evet.
Ne saçmalıyorsun sen? Neden kilitledin? Anahtarı ver.
Önemli bu. Güvende dursun.
Anahtarı ver. Ver dedim.
İstiyor musun? Aa, ha? İstiyorsan bir şeyler yapmalısın. Söyle bakalım. Neden bahsediyorduk?
Sen bir şey arıyordun ve o kasanın içindeydi. Onu çıkartacaktın. Hadi kasayı aç o zaman hadi.
Aa, tamam. Aa, hayır. Yalan. Yalan söylüyorsun. Beni öptüğün için sana kızgındım.
O zaman sen de beni öp de ödeşelim ha?
Hayır, hayır.
Anahtarı ver bana.
Sen çok kötüsün. Seninle konuşmuyorum.
Ne? Ama anahtar... Bu saten gecelik çok güzelmiş. Elim kayarak cebine giriverdi ve fark etmedim bile. Ve elin dışarı çıktı ve elinde ne varmış bakalım? Anahtar nerede?
Dış.
Dış mı? Kesin cebinde.
Hey. Yaklaşma bana. Sakın benden faydalanma.
Sen çok tatlısın. Seni çok özledim ben. Bana yaklaştıkça daha da çok özlüyorum. Senin için her şeyi yaparım.
Anahtarı ver yoksa canını yakarım.
Hayır. Hayır.
Ben
Hayır. İyi geceler.
hala uyanmamış. Demek hala kendine gelememiş. Bu iyi. Uyusun. Ben de rahatça evrağı arayayım. Ne yapıyorsun? Belki kasayı düzgün kilitleyememiştir. Bütün kara parasını sanki içine koymuş gibi iyi kilitlemiş. Evet, bütün parasını benden çaldığına göre kara para olmuyor mu? Şu anahtarı aldığım anda hayatım tamamen değişecek. Peki anahtarı nereye koydum?
Ama yine aşık oldun, öyle değil mi? Kaç gündür bana kanıtlamaya çalışıyordun bunu.
Denedim ama başaramadım. Aklımdan geçenleri bir türlü anlayamadım. Çünkü senin kimseye karşı duygun yok. Sen sadece parayı düşünüyorsun. Eskiden benim için de en önemli şey paraydı. Ama sonra değiştim. Artık benim için en önemli şey aşk. Senin içinse para. Artık birlikte olamayız. Belki de bir daha asla birbirimizi sevemeyiz.
Elini yakabilirdin.
Ne fark eder ki? Benim içim yanıyor. Heh. Peki, sen ne yapıyorsun? Bu oda iki aşığa ait. Yeni bir hayata başlayacaklar. Varlığının aşk hayatlarını etkileyeceğini düşünmüyor musun? Ne yapmışsın? Dikenlerini çıkarmadan koymuşsun. Ama yanlış bir şey yapmadın. İnsanları rahatsız eden birinden başka ne beklenirdi? Dikenle çiçeğin arasındaki farkı öğrendiği zaman insanlara faydan dokunur. Dur. Anahtar nerede?
Ne anahtarı?
Kasanın anahtarı. Tombiş'in eşyaları oradaydı. Onu çok özledim ve eşyalarıyla konuşmak istiyorum.
Tamam, anahtarı bulurum.
Abhi, seninle konuşmam gerek, çok önemli.
Söyle büyükanne.
Büyük anne, onun olması fark etmez. Sen o burada yokmuş gibi davran. Söyle hadi.
Acaba Sarla'ya Purab'la Bülbül'ün evlendiğini söyleyen oldu mu?
Gidip Purab'la Bülbül'e sorayım.
Kalsın. Ben onlara sordum zaten. Onlar söylememiş.
Bu da söylememiştir. Kendi annesini bile umursamıyor. Umursuyor olsaydı bunu evlenmelerinden önce söylerdi mutlaka.
O umursamayabilir ama biz umursuyoruz. Hemen Sarla'nın yanına gitmeli ve haberi aldığı zaman büyük bir şok geçirmemesini sağlamamız gerek. Hemen evine gitmeli ve haberi sakince vermeliyiz.
Peki.
Bekle.
Ne oldu?
Bence onu da yanımıza almalıyız.
Neden?
Çünkü Sarla'ya düğünü bizim yapmadığımızı söyleyeceğim. Onları evlendiren Pragya. Sonuçlarına da tabii ki o katlanacak.
Çok haklısın. Konuşmayı çok seviyor. Bakalım orada ne diyecek. Yürü. Aşağıda bekliyorum.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.